Merhabalar, ben Dönüşüm Sistemlerinden Deniz Duman. Facebook reklamları eğitimine devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlere aktaracağım konu Facebook'un algoritmasının hedef kitleyi nasıl seçtiği ile alakalı olacak arkadaşlar. Biraz düşünürseniz bu konunun en önemli konulardan biri olduğunu zaten algılayabilirsiniz. Ne demiştik bir önceki eğitim videolarımızda? Facebook'taki reklamların iskeletini oluşturan 3 temel yapı taşı olduğundan bahsetmiştik. Bunu bir kelebek üzerinden analoji kurarak anlatmıştık. Neydi bu 3 ana parça? Birincisi hedef kitle, ikincisi reklam metni ve üçüncüsü reklam görseli. İşte bu 3 ana parçanın sağlıklı olması bize para kazandıracak olan reklamın piyasaya çıkmasını sağlıyordu. Yani sağlıklı kelebeklerin türemesini sağlıyordu. İşte bu 3 ana parçadan en önemlilerin başına gelen hedef kitledir arkadaşlar. Yani soracak olursanız bu 3 ana parçadan en önemlisi hangisidir diye burada kesinlikle cevap hedef kitle olacaktır arkadaşlar. Çünkü siz doğru hedef kitleyi bulmadığınız takdirde yanlış bir alakasız bir hedef kitlenin karşısına çok iyi bir reklam görseli ya da çok iyi bir reklam metniyle çıksanız dahi ürününüzün satın almasını sağlayamazsınız. Dolayısıyla ilk etapta en önemli konu hedef kitledir. Ve hedef kitle konusunda aslında ipler %99 Facebook'un elinde. Bizim yapmamız gereken tek şey sadece ilk etapta doğru kitleleri seçmek. Ama biz bunu panel üzerinden bize gösterilen bilgiler üzerinden seçiyoruz. Arka planda çalışan karmaşık sistemlerde tamamen kontrol Facebook'un algoritmasının elinde. Ve Türkiye'de Facebook reklamlarıyla alakalı danışmanlık veren insanların %99'u bu algoritmanın çalışma prensibini ve hedef kitleyi nasıl seçtiğini bilmiyor arkadaşlar. Ve bugün sizlere aktaracağım ve Türkiye'de çok fazla bilinmeyen algoritma ve hedef kitle ilişkisinin çalışma prensibini hem Frank Kern hem de Sam Owens'ın yaklaşık 3000 dolarlık eğitim paketlerinden süzülerek elde etmiş olduğum değerli bilgiler arkadaşlar. Bu bilgiler piyasa ortamında gerçekten değerli konular ve insanlar bu gibi trik noktaları öğrenebilmek için demin ismini vermiş olduğum bu eğitmenlerin yaklaşık 3000 dolarlık eğitim paketlerini satın alarak bu bilgilere erişim sağlayabiliyorlar. Sizler de eğer İngilizceniz varsa bunları ben her aşamada sizlere vurgu yaparak aktarıyorum. Bu referansını vermiş olduğum insanların eğitimlerine birinci kaynaktan ulaşabilirsiniz. Ulaşırsanız değerli bilgilere sahip olursunuz arkadaşlar. Ben elimden geldiğince bu ismini vermiş olduğum eğitmenlerden öğrenmiş olduğum bilgileri hiçbir şeyi değiştirmeden sizlere aktarmaya çalışıyorum. Kendi yorumumu katarak ki sizler de bu bilgilerden faydalanın diye. Şimdi neyi öğrendim ve sizlere neyi aktaracağım? Algoritma Facebook reklamlarında bizim karşımıza hangi kitleleri nasıl çıkartıyor? Şimdi burada ilk etapta insanların gerçek sandığı yanlışla başlayalım. Yani yapılan yanlışla başlayalım.
Örneğin siz bir reklama çıktınız arkadaşlar ve reklama çıkarken Facebook'un sol panelinde sizin seçmiş olduğunuz hedef kitlelerin totalde kaç kişiyi sizin karşınıza çıkartacağıyla alakalı bir rakam yazar. İşte der ki 300 ila 500 bin arasında bir hedef kitleye erişirsiniz bu hedeflemelerle. Ya da işte 500 bin ila 800 bin arasında burada size bir rakam verir. Siz de sanırsınız ki burada gözüken rakama reklamlarınız erişiyor. Ancak bu böyle olmuyor arkadaşlar. Facebook'un size burada vermiş olduğu rakam totalde sizin atılmış olduğunuz havuzun genel sayısıdır. Sizin reklamlarınız o kadar kitleye zaten ekonomik olarak da ulaşma imkanı yoktur. Aynı şekilde Facebook bu karmaşık bir şekilde, random bir şekilde bu kadar insana sizin reklamlarınızı göstermez. Peki Facebook 300 ila 500 bin kişi arasında reklamlarınızın erişebileceğini burada verdi. Siz de reklama çıktınız. Peki reklamlarınız kaç kişiye erişti ve Facebook bu erişilen kişileri neye göre seçti? Hatırlarsanız bir önceki videolarımızda Facebook algoritmasının ana amacının insanları tavşan deliğine sokmak, yani kendi platformlarında mümkün mertebe daha uzun soluklu tutmak olduğundan bahsetmiştik. Ve reklam verenler olarak bizlerin ana amacının da Facebook'un bu amacına hizmet etmek, Facebook'un bu hedefini gerçekleştirmeye yönelik ona yardımcı olmak olduğundan bahsetmiştik. Yani bizim reklamlarımız kullanıcıları ne kadar fazla Facebook ve onun platformları içerisinde tutarsa Facebook bize o kadar fazla değer verir. Ve burada Facebook bizim satmış olduğumuz ürünle alakalı sıcak kitleleri kendi içerisinde bulunduruyor. Ve eğer bize yüksek puan verirse, yani onun tavşan deliği hedefine katkı sağladığımızı görürse bize daha değerli kitlesini reklamlarda sunuyor. Yani mesela ben reklama çıktım. Benim reklamlarım kullanıcıları 10 dakika Facebook içerisinde tuttu. Siz reklama çıktınız. Sizin reklamlarınız kullanıcıları 2 dakika Facebook'ta tuttu. Dolayısıyla Facebook size diyor ki siz benim tavşan deliği hedefime uyum sağlayan bir reklam çıkmadınız. Dolayısıyla ben size değer vermiyorum. Ben Deniz Duman'ın çıkmış olduğu reklamlara değer veriyorum. Çünkü Deniz Duman'ın çıkmış olduğu reklamlar kullanıcıları sizin tutmuş olduğunuzdan 5 kat daha fazla Facebook içerisinde tuttu. Ve dolayısıyla elindeki kitlelerden en kalitelisini benim reklamıma veriyor. En kalitesiz olanı da sizin reklamınızın karşısına çıkartıyor arkadaşlar. Örneğin ikimiz de bebek ürünleri satıyoruz ve ikimiz de Facebook'un bebek ürünleri kitlesine reklamımızı çıktık. Doğru hedeflemeleri yaptık. Doğru hedef kitleleri seçtik. İkimizin de reklamları aynı bebek kitlesine çıktı. Yani biz böyle sanıyoruz. Biz çıkarttık. Ama Facebook aynı hedef kitleyi açmıyor işte arkadaşlar. O bebeklerle alakalı kitle içerisinden satın alma oranı %90 olan çok kaliteli, çok sıcak kitleyi bana veriyor. Çok kalitesiz olan, çok fazla satın alma ihtimali olmayan ama yine de bebeklerle alakalı olan kitleye de sizin reklamınızı çıkartıyor.
Dolayısıyla burada bu ayrımı unutmamanız gerekiyor. Gelelim algoritmanın başlangıçtan devamına doğru süregelen düzeyde insanları nasıl segmente etti? Şimdi burada bizim 300 ila 500 bin arasında hedef kitleyi gösteren bir hedeflememiz var, reklamımız var. Bu 300 ila 500 bin kişilik kitleye biz reklam çıktık diyelim. Burada bizim reklamımız bu 300 ila 500 bin kişilik genel havuza çıkmıyor arkadaşlar. Facebook burada bir daraltma işlemi yapıyor. Ve bu daraltma işleminde hem size hem de bana farklı dilimler veriyor. Bu 300 bin kişilik bize gösterdiği kitle arasından size de 10 bin kişi ayırıyor. Bana da 10 bin kişi ayırıyor. Buradaki insanları 10 bin kişi olarak düşünün. Ama bu 10 bin kişiden benimkiler kaliteli, sizinkiler kalitesiz. Çünkü ben kullanıcıları Facebook'ta daha fazla tuttum, siz daha az tuttunuz. Burada unutmamanız gereken iki nokta bu arkadaşlar. Birincisi, burada gözüken 300 bin kişilik kitleye reklamlarımız çıkmıyor. Facebook bir daraltma işlemi yaparak bu 300 bin kişinin içerisinden belirli dilimleri bizim karşımıza çıkartıyor. Birinci unutmamanız gereken nokta bu. İkincisi de bu seçmiş olduğu dilimler reklam verenin kalitesine göre bu dilimlerin kalitesi de değişiyor. Kullanıcıyı daha fazla Facebook'ta tutanlara kaliteli dilimleri, daha az Facebook'ta tutanlara kalitesiz dilimleri çıkartıyor. Şimdi bu birinci noktaydı. Peki bu 10.000 kişilik kitleyi ikimiz için de çıkarttı. Reklam veren olarak sizin de 10.000 kişiniz var, benim de 10.000 kişim var. İkimiz de aynı ürünü satıyoruz. İkimiz de aynı hedef kitleyi seçtik. Ama bu hedef kitle içerisinden kalitesi farklı olan farklı farklı 10.000 kişilik dilimler karşımızda var. Ama bizim reklam bütçemiz atıyorum 1000 kişilik tıklama almaya yetiyor ikimizin de. Dolayısıyla bu 10.000 kişilik kitle arasından hangi 1000 kişi bizim reklamlarımıza tıklayacak? Bunu algoritma nasıl seçiyor? Bunu algoritma reklamlarımıza bu 10.000 kişilik kitle arasından ilk tıklayanlara göre seçiyor arkadaşlar. Burada o yüzden reklamlarımızın kaderini reklamlarımızı ilk tıklayan insanlar belirliyor. Reklamlarımızı ilk tıklayan insanlar bizim reklamlarımızdan alacağımız diğer o 1000 tane tıklamanın kaderini belirliyor arkadaşlar. Örneğin biz hedef kitlesi 300.000 gözüken reklama çıktık. Buradan bizim reklamımız aslında 300.000 yazmasına rağmen 10.000 kişinin karşısına çıktı. Bu kitleler kaliteli ya da kalitesiz olabilir bizim durumumuza göre. Ve bu 10.000 kişiden reklamımı ilk tıklayan bu mavi arkadaş oldu. Bu mavi arkadaş benim reklamımı ilk tıkladığı için Facebook bundan sonraki reklamlarımı bu mavi arkadaşa benzer şu arkadaşa gösteriyor. Çünkü diyor ki Facebook, bu mavi arkadaşla alakalı benim elimde atıyorum 3000 tane sinyal var.
Beğendiği sayfalar, yorum yaptığı postlar, alışveriş yapmış olduğu ürünler vesaire binlerce olabilir. Benim elimde bununla alakalı binlerce sinyal var ve ben bu sinyalleri eşleştirdiğimde en fazla buna bu vatandaş uyuyor. Bunların ikisi arasında inanılmaz bir uyum var. Dolayısıyla bu reklama tıkladıysa bu arkadaş da tıklayabilir diyor. Dolayısıyla reklamınızı bu mavi arkadaşa gösteriyor. Daha sonra bu iki arkadaşın toplam sinyallerinin en fazla yakın olduğu diğer insanları arıyor algoritma ve görmüş olduğunuz gibi şu mavi arkadaşı, şu mavi arkadaşı, şunu ve şunu reklamlarınızı bu mavi insanların karşısına çıkartıyor. Dolayısıyla sizin reklamlarınızı bu insanlar tıklıyor. Neden böyle yapıyor Facebook'un algoritması? Basit mantıkla diyor ki ya reklamlara ilk tıklayana benzer ne kadar fazla insan bulursam o insanların satın alma ihtimali o kadar fazladır. Benim için de böyle yapıyor, sizin için de. Yani kaliteli bir 10.000 kişilik kitle vermişti ya bana. Bu kaliteli kitle için de böyle, kalitesiz kitle için de böyle. Aynı şekilde reklamı ilk etapta yeşil tıklarsa bundan sonra reklamıma yeşil personelleri bularak onların karşısına çıkartıyor. İlk etapta reklamı tıklayan insan inanılmaz bir şekilde NBA hayranıysa, sporla alakalı bir insansa, sürekli spor sayfalarına giriyorsa, spor haricinde çok fazla bir sinyal toplayamadıysa Facebook bu vatandaş üzerinden, bir sonraki reklama tıklayan insanın da bu şekilde sportif ve sporla alakalı olma ihtimali çok yüksektir. Reklam çıktıysanız ve biraz analiz yaptıysanız bunu zaten görürsünüz. Örneğin biz bir kere reklam çıkmıştık. Reklamlarımızla hiç alakası olmayan bir insan tıklamış olacak ki örneğin endüstri bilmem ne endüstri meslek lisesi mezunları diye bir gruba kayıtlı bir kişi tıklamış. Ondan sonra inanılmaz bir şekilde reklamlarımıza bu endüstri meslek lisesinden mezun olan 50 yaşında 60 yaşında amcalar alakasız tıklamalar yapmıştı. Aslında reklamlarımıza talihsiz bir şekilde ilk tıklayan insanın demografik yapısından ya da tamamen ona benzer insanları filtrelemesinden kaynaklı. Bu mantaliteyi unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu öğrenmiş olduğumuz bilgiyi nasıl kullanacağız? Bu bizim ne işimize yarayacak? Şimdi hemen onlardan bahsedelim. Biz burada ne anlattık? Facebook algoritmasının hedef kitle seçerken atacağı birinci adımın bize göstermiş olduğu hedef kitle sayısını kendisinin daralttığıyla alakalıydı. Bir daraltma işlemi yapmıştı arkadaşlar. O nedenle bizim Facebook reklamlarında yapmamamız gereken birinci konu aşırı bir şekilde lazer hedefleme yapmak. Yani kitleyi kendimizin daraltması. Biz eğer kitleyi kendimiz daraltırsak bunu Facebook'un kendisi de daraltacağı için hali hazırda bizim reklamlarımız sürekli aynı kişilerin içine çıkacaktır. Yani bunu şu örnek üzerinden aktarabiliriz. Burada reklamlarımız 300 bin ila 500 bin kişi arasında gösterileceğini söylemişti. Şimdi ben birçok insanın düşündüğü gibi düşünüyorum.
Diyorum ki ya 300 bin kişi çok fazla, ne olduğu belli değil. Ben işte şu sayfaları beğenenler olsun, işte şu yaşta olsun, şurada oturanlar olsun, şu cinsiyette olsun, işte şunu sevsin, bunu sevsin, şu sayfayı beğenenler, kedi sevenler, köpek severler, arabası olanlar, üniversite mezunları gibi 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 daralttım, daralttım, daralttım. Sonunda böyle bir 5000 kişilik, 10.000 kişilik kitle oluşturdum ve dedim ki ya 10.000 kişilik kitle bana yeter de artar bile. Reklamlarım bunlara çıksın yeter. Çünkü bu daralttığım bu lazer hedeflemeler tam olarak benim ürünümü satın alacak kitleler. Tam olarak istediğim özelliklere uygun kaliteli kitleler bunlar. Dolayısıyla bana yeter dedim. Tamam, siz o 10.000 kişilik kitleyi seçtiniz ama Facebook geldi o 10.000 kişilik kitle arasından daralttı ve size 2000 kişilik bir kitle oluşturdu. Havuz. Kitle havuzu. Sizin reklamlarınız o 10.000 kişi artık çıkmıyor. O 10.000 kişilik kitle arasından şurada görmüş olduğunuz 2000 kişiye çıkıyor. Ve bu 2000 kişiden sizin reklamınıza tıklayan ilk kişiye benzer olan kişilere reklamlarınız çıkmaya devam ediyor. Ama havuzunuz çok dar olduğu için, yani 2000 kişilik bir havuzda ilk tıklayana benzeyen 300 kişi var diyelim. Sürekli reklamlarınız bu 300 kişiye gözüküyor. Dolayısıyla sizin reklamlarınız sürekli bu 300 kişiye gözüktüğü için aynı kişiler reklamlarınızı sürekli gördüğünden dolayı sıkılıyor ve reklamlarınızı şikayet ediyor ya da tıklamadan geçiyor ve işte bu noktada Facebook geliyor, sizi cezalandırmaya başlıyor. Ve diyor ki sen benim tavşan deliği prensibime uymayan reklamlar üretiyorsun. Senin çıkartmış olduğun reklamlar kullanıcıları rahatsız ediyor. Sen kullanıcıların Facebook'ta daha fazla kalmasını değil, Facebook'tan daha fazla nefret etmesini sağlıyorsun. Onları sinirlendiriyorsun. Dolayısıyla ben seni cezalandırırım diyor ve sizin reklam ücretlerinizi arttırıyor arkadaşlar. Ve sizin tıklama alacağınız kaliteli kitleleri sizden gitgide uzaklaştırmaya çalışıyor. Ve siz yeni bir reklam açsanız dahi Facebook size kalitesiz kitlelerini vermeye devam ediyor. O nedenle yapmamanız gereken birinci hata aşırı hedefleme, yani lazer hedefleme yapma hatası. Lazer hedefleme yapmak çok iyi bir şey değil arkadaşlar. Çok iyi bir şey değil. Özellikleri siz görüyorsunuz panelden, hoşunuza gidiyor, seçiyorsunuz, kaliteli bir şeyler yaptığınızı düşünüyorsunuz ama öyle olmuyor. Birinci hata buydu. İkinci hata ne? İkinci hata da reklamlarınıza sürekli müdahale etme hatası. Şimdi burada bir slide paylaştım. Bu konuyu bu slide üzerinden zihninize kazımanızı istiyorum. Burada bir gemi var görüyorsunuz ve büyük yolcu gemileri ya da kargo gemileri büyük okyanuslarda milimetrik rotalar üzerinde gider arkadaşlar. Ve geminin bir derecelik bir açı sapması yapması bile o geminin ulaşacağı rotanın bambaşka bir yer olmasını sağlayabilir. Örneğin gemi Morocco'ya gidecek olsun. Siz geminin açısını 1 santim değiştirdiğiniz zaman bu gemi günün sonunda Mauritania'ya gider. Ya da 2 santim değiştirirseniz Senegal'e gider.
Ya da 1 santim daha değiştirdiniz, Angola'ya gider. Ve siz günün sonunda şöyle bir şey diyemezsiniz. Ya bir şey değil ki ben 3 santim geminin açısını değiştirdim. 3 santimden ne olur diyemezsiniz. O 3 santim mesafe aldıkça genişliyor ve Morocco yerine sizi Senegal'e götürüyor. Angola'ya götürüyor. İşte Facebook reklamlarında da böyle arkadaşlar. Facebook reklamlarınızı siz oluşturduktan sonra bırakın minimum 5 gün o reklam algoritmayı beslesin. Algoritma bir çalışsın. Reklamlarınıza ilk kimler tıklıyor? Bu tıklayan kişilere benzer kimler var? Benzer kitleleri bulsun, optimize etsin. Algoritma reklamlarınızla beraber gelişsin. Ama siz ikinci gün sonunda, üçüncü gün sonunda, dördüncü gün sonunda reklamlarınıza müdahale ederseniz hedef kitleyi değiştirir, bütçeyi azaltır, reklam görsellerini değiştirir, bir şeyler yaparsanız, sürekli oynarsanız reklamlarınız bozulur. Algoritmanız da kaliteli bir şekilde data toplamaz arkadaşlar. Günün sonunda da o altın üçlüyü, hedef kitle, metin ve görsel üçlüsünü kaliteli bir şekilde oluşturamamış olursunuz. Çünkü bunun oluşup oluşmadığını ölçemezsiniz. Siz kaliteli üçlüyü, yani hedef kitle, metin ve görselin kaliteli olduğunu anlayabilmeniz için sonuçları analiz etmeniz lazım. Ama siz sürekli müdahale ederseniz çıkan sonuçlar gerçek sonuçlar olmaz. Gerçek sonuçları görebilmeniz için minimum 5 gün ve elinizde imkan varsa, deneme bütçeniz de yüksekse benim size tavsiyem en azından bir hafta deneyin. Bir hafta o şeye müdahale etmeyin. Ya çoğu insan bu hataya düşüyor. Bunu şu şekilde de örneklendirebilirsiniz arkadaşlar. Elinizde bir iğne var diyelim. İşte iğneyi çok hafif bir şekilde derinize dokundurabilirsiniz. Acıtmaz. Hafif, yani çok hafif batırabilirsiniz. Hiçbir şekilde acıtmaz. Ama o iğneyi bir şişmiş balona çok hafif bir şekilde dokundurursanız balon patlar. O iğnenin basıncının ne kadar hafif olduğu önemli olmaz bu noktada. Facebook reklamlarının da bu balon kadar hassas olduğunu düşünün arkadaşlar. O nedenle kesinlikle dokunmayın. İkinci hata da bu olacak. Evet, temel manada bu videomuzda sizlere bu konudan bahsetmek istedim. Hızlıca özet geçmemiz gerekirse Facebook reklamlarında algoritmanın hedef kitleleri nasıl seçtiğinden bahsettik. Burada bize gösterilen o büyük hedef kitle rakamının bizim reklamlarımızın çıkacağı kitle olmadığını, bizim reklamlarımızın içine düştüğü havuzun bize o gösterilen büyük sayının içerisinden ufak bir dilim olduğundan bahsettik. Ve o dilim içerisinden de bizim reklam bütçemizin yettiği kadar kişiye reklamlarımızın çıktığını söyledik. Ve reklamlarımızın kimler tarafından tıklandığını ve geleceğinin nasıl ilerlediğini de reklamlarımıza ilk tıklayan kişilerin kaderini belirlediğinden bahsetmiştik. Reklamlarımıza ilk tıklayanlar kimlerse bize verilen o dilim arasındaki kısıtlı kitle arasından reklamlarımıza ilk tıklayan kişiye benzer kişiler reklamlarımızı görecektir. Facebook o dilimdeki herkese reklamlarımızı göstermeyecek. Ve bundan önce de şundan bahsetmiştik.
Reklamlarımızı iki farklı reklam veren olarak aynı bütçe ve aynı hedef kitleyle çıkarsak dahi kalitesine göre birimizin daha fazla avantajlı olduğunu söylemiştik ve bunu da Facebook'un tavşan deliği yasasına daha fazla hizmet eden kişinin daha kaliteli trafiği aldığını söylemiştik. Ve bundan sonra da Facebook reklamlarında yapılan en büyük iki hatadan bahsetmiştik. Birincisi aşırı lazer hedefleme yapmak, ikincisi de reklamlarımıza optimize olma şansını vermeden sürekli müdahale etmekti. Bu videoluk aktaracaklarım bunlardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.